Bu birkaç farklı sorundan kaynaklanıyor olabilir. İşte olası nedenler ve çözümler. Bağlantı sorunları. Sebep, internet bağlantınız zayıf olabilir. Çözüm, Wi-Fi veya mobil verinizin çalıştığından emin olun. Gerekirse bağlantıyı kesip yeniden bağlanın. iki. Kişi sizi engelledi. Sebep, durumunu göremediğiniz kişi sizi engellemiş olabilir. Bu durumda yalnızca o kişinin mesajlarını, profil fotoğrafını veya son görülme bilgisini de göremiyor olabilirsiniz. üç. Kişi gizlilik ayarlarını değiştirdi. Sebep, kişi durumlarını kimlerin görebileceğini sınırlamış olabilir. Çözüm: Durumunu göremediğiniz kişiyle iletişim kurup doğrulayabilirsiniz. dört. WhatsApp ayarlarındaki sorunlar. Sebep, WhatsApp gizlilik ayarlarınızda durum güncellemelerini kiminle paylaştığınız sınırlandırılmış olabilir. Çözüm. Adımlar. bir. WhatsApp'ta ayarlar, gizlilik, durum seçeneğine gidin. iki. Şunlar hariç kişilerle paylaş veya şu kişilerle paylaş seçeneklerini kontrol edin. beş. Uygulama güncellemesi veya sorun. Sebep, WhatsApp uygulamanız eski sürümde olabilir ya da uygulamada geçici bir hata oluşmuş olabilir. Çözüm: Uygulamanızı güncelleyin. Hala çözülmediyse uygulamayı kaldırıp yeniden yükleyin. Öncesinde sohbetlerinizi yedeklemeyi unutmayın. altı. WhatsApp sunucu sorunları. Sebep, WhatsApp sunucularında geçici bir problem olabilir. Çözüm: Başka kullanıcıların da aynı sorunu yaşayıp yaşamadığını öğrenmek için biraz bekleyin. Eğer tüm bu yöntemlere rağmen sorun devam ediyorsa, daha fazla destek almak için WhatsApp destek hot slash at whatsapp nokta com slash con sayfasına başvurabilirsiniz.